Afganistan'dan çekilen Türk askerinin tekrar Afganistan'a dönmesi konuşuluyor ve Katar, Taliban'la bazı anlaşmalar yapacak gibi görünüyor. Katar Dışişleri Bakanlığı, Türkiye ve Kabil Havalimanı'nın işletilmesi konusunda bir açıklama yaptı. Dışişlerinden yapılan açıklamada, Türkiye ile Kabil Havalimanı'nın işletilmesine teknik destek verme ihtimali üstünde çalışıyoruz ifadelerine yer verildi. Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Es-Sani, Taliban'ın havalimanının güvenliğini biz sağlayacağız açıklaması sonrası yaptığı değerlendirmede, Taliban'ı havalimanında yabancı asker varlığını kabul etmeye çağırdı. Afganistan'ın geleceğiyle ilgili belirsizlik devam ederken dünyanın diğer bir ilgilendiği konuysa başkent Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın nasıl işletileceği. Taliban, Türkiye'den bu konuda destek istedi. Ancak Ankara, havalimanının korunmasını da devralmak istiyor. Zira son DAEŞ saldırısı sonrası 200'e yakın insan hayatını kaybetmişti. Türkiye bu konuda risk almak istemiyor. Bu yüzden Türkiye, Katar'la birlikte Taliban'la görüşüyor. İngiliz gazetesi Financial Times'a konuşan Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Es-Sani, Taliban'a uyarılarda bulundu. Taliban'ın güvenliği biz sağlayacağız ısrarının doğru olmadığını söyleyen Es-Sani, Taliban'ın havalimanını işletmeye devam edebilmesi için dış desteğe ihtiyaç duyduğunu, havalimanının ciddi hasar aldığını ve Taliban'ın bu sorunları tek başına çözmesinin mümkün olmadığını dile getirdi. Katar bu açıklamayla Taliban'ı Kabil'deki havalimanının korunmasındaki yabancı askerlerin varlığını kabul etmeye çağırmış oldu. Bilindiği üzere havalimanının çalışabilmesi için bazı güvenlik standartları ihtiyacı var. Türkiye ve Katar güvenliği biz sağlayalım diyor. Taliban ise bunu kabul etmiyor. Ancak Taliban teknik desteğe ihtiyacı olduğunu ve bu konuda Ankara ve Doha'dan destek istediğini de söylüyor. Es-Sani'nin açıklamaları değerlendirildiğinde Katar, Türkiye ve Taliban'ın havalimanı ekseninde sürdürdüğü görüşmelerin olumlu ya da olumsuz bir karara bağlanması zaman alacak gibi. Hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu hem de Taliban yetkilileri Kabil'deki havalimanı için görüşmeler yürütüldüğünü belirterek şartlarını açıklamıştı. Öte yandan Amerika önderliğindeki batılı güçlerin ülkeden ayrılmasıyla birlikte İngiliz medya kuruluşu BBC kapsamlı bir analiz hazırladı. Analizde Afganistan'daki belirsizlik sebebiyle Taliban'ın küresel ölçekte yalnız kalacağı belirtildi. Analizde Taliban liderliğindeki Afganistan'ın dünyayla bağını Katar ve Türkiye'nin sağlayacağını kaydedildi.
BBC'nin Orta Doğu muhabiri Tom Bateman imzalı analizde iki ülkede yakın zamanda Taliban'la iletişim kurdu. İkisi de fırsat kolluyor. Fakat her iki ülkede kumar oynuyor ve bu durum Orta Doğu'daki eski düşmanlıkları yine ortaya çıkarabilir ifadesini kullandı. Afgan hükümetinin çöküşü İngiltere'nin dış politikası açısından büyük bir başarısızlıktır. Hep küresel Britanya'dan bahsediyoruz. Peki küresel Britanya Kabil sokaklarında nerede? Söylediklerimizde değil, yaptıklarımızla değerlendirileceğiz. Bu sözler İngiltere'nin eski başbakanı, şu anda Muhafazakar Parti milletvekili olan Theresa May'e ait. May, İngiliz hükümetinin Afganistan'da yaşanan gelişmelere verdiği tepkinin yetersizliğini eleştiren isimlerden sadece biri. Parlamentoda yapılan tartışmalarda hükümetin, Taliban'ın ülkede idareyi ele geçirmesine hazırlıksız yakalandığı dile getirildi. Başbakan Boris Johnson ise bunu reddediyor ve sürecin planlı bir şekilde yürütüldüğünü ileri sürüyor. İngiltere'nin Afganistan'daki son gelişmelere tepkisi yetersiz olduğu gerekçesiyle eleştirildi. Ancak esas olarak Avrupa Birliği'nden ayrılan, Amerika ile ilişkilerini gözden geçiren, küresel Britanya kavramıyla dünyadaki konumunu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez bu ölçekte yeniden tasarlayan İngiltere'nin, uzun vadede Afganistan'a ve Orta Doğu'ya yaklaşımının nasıl olacağı ve politikalarının nasıl şekilleneceği bölge ve tüm dünya için büyük önem taşımakta. Tartışmaları tetikleyen gelişme, Dışişleri Bakanı Dominic Raab'ın Taliban'ın Kabil'i ele geçirmesinden önce Afgan mevkidaşının telefon görüşmesi talebine yanıt vermemesi oldu. İngiliz basınında yer alan habere göre, o sırada tatilde olan Raab, görüşmeyi bakanlıktan başka bir üst düzey yetkiliye yönlendirdi. Ancak Afgan tarafı bunu kabul etmedi. Hemen sonrasındaysa yaşanan hızlı gelişmelerin akabinde Taliban güçleri başkenti kontrolü altına aldı. Raab, burada bir ihmal olduğunu kabul etmiyor ve kendi önceliğinin Kabil Havalimanı'ndaki güvenliğin sağlanması ve İngiliz vatandaşlarının tahliyesi olduğu için görüşmeyi yapmadığını ifade ediyor. Fakat bu telefon görüşmesinin gerçekleşmemesinin sebebi ne olursa olsun, konu tek bir yetkilinin ihmali ya da yaptığı tercihlerle ilgili değil. Raab'ın yapmadığı telefon görüşmesinden bağımsız olarak bir süredir İngiltere'nin özellikle Orta Doğu'da yaşanan ve aslında kendisini de yakından ilgilendiren gelişmelere oldukça cılız tepkiler verdiği veya uyguladığı politikalar tutarsızlıklar içinde görülüyor. Suriye, Libya, Yemen, son olarak Tunus derken şimdi de Afganistan. Bu arada Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği günlük basın toplantısında Afganistan'daki son gelişmelere ilişkin değerlendirmede bulundu. Amerika'nın Afganistan'la diplomatik ilişkileri sürdürmek adına Taliban'ı tanıyıp tanımayacağının sorulması üzerine Psaki, her durumda olduğu gibi bu da şartlara bağlı ancak şu anda bu hükümeti tanımak için bir acelemiz yok yanıtını verdi. Psaki, Biden'ın her Amerikalı ülkeden çıkana kadar Afganistan'dan çıkmayacağı sözünden dolayı pişmanlık duyup duymadığı sorusunu, tüm Amerikan vatandaşlarını Afganistan'dan çıkarma sözünde bir değişiklik yok, bu sözümüze sadık kalacağız şeklinde yanıtladı. Biden'ın Afganistan'dan son uçağın kalktığını nasıl öğrendiğini de anlatan Psaki, Ulusal Güvenlik ekibiyle toplantısı esnasında Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın Biden'a verdiği bir notla Afganistan'dan çekilmenin tamamlandığını bildirdiğini aktardı.
Amerikan Başkanı Joe Biden, Amerika'nın Afganistan'dan çekilme sürecinin tamamlanmasının ardından Beyaz Saray'da bir konuşma yaptı. Konuşmasına geçen gece Kabil'de Amerika, Afganistan'daki 20 yıllık savaşını bitirdi. Bu Amerika tarihindeki en uzun savaştı sözleriyle başlayan Biden, Amerika'nın 120 binden fazla kişiyi tahliye ederek tarihindeki en büyük hava yoluyla tahliyesini de gerçekleştirdiğini vurguladı. Biden, Afganistan'daki tahliye operasyonunu sıra dışı bir başarı olarak nitelendirerek Kabil'de görev yapan diplomatik ve askeri personele teşekkür etti. Nisan ayında Afganistan'daki savaşı bitirme kararı aldıklarını ve çekilmek için son gün olarak 31 Ağustos'u belirlediklerini kaydeden Biden, "Beklenti 20 yıldır eğittiğimiz ve ekipman sağladığımız 300 binden fazla Afgan Ulusal Güvenlik Kuvveti'nin Taliban'la iç savaşta güçlü duracağıydı. Ancak Afgan hükümetinin bir süre direneceği varsayımının doğru olmadığını gördük" diye konuştu. Biden, Amerika'nın yine de her duruma hazırlıklı olduğunun altını çizerek Mart ayından bu yana Afganistan'dan ayrılmak isteyen Amerikan vatandaşlarına ulaşmaya başladıklarını, 17 gün önce de tahliyelerin başladığını kaydetti. Amerika'nın 5500 Amerikan vatandaşını ülkeden çıkardığını, içeride 100 ila 200 civarında kişinin kaldığını söyleyen Biden, "Sonuç olarak Afganistan'dan ayrılmak isteyen Amerikalıların %90'ını tahliye ettik. Kalanlar için son bir tarih yok. Çıkmak isterlerse onlara yardım edeceğiz." Dışişleri Bakanı Antony Blinken her Amerikalı ve Afgan müttefikin güvenli çıkışı için diplomatik çabalarını sürdürüyor dedi. Taliban'ın çeşitli açıklamalarında ülkeden çıkmak isteyen kişilere güvenli geçiş sağlayacağını belirttiğini anımsatan Biden, "Taliban'ın sadece sözlerine değil, eylemlerine de bakıyoruz. Bu taahhütlerini yerine getirdiklerinden emin olmak için gücümüz var" ifadesini kullandı. Göreve geldiğinde Taliban'ın 2001'den bu yana askeri olarak en güçlü pozisyonunda olduğunu kaydeden Biden, kendisine çıkmak ya da gerginliği tırmandırmak arasında iki seçenek kaldığını belirtti. Biden, "Ben bu sonu gelmeyen savaşı uzatmayacağım, sonu gelmeyen çıkışı uzatmayacağım. Ordumuzun Kabil Havalimanı'ndaki operasyonları bitirmesi, sivil ve askeri danışmanlarımın ortak tavsiyesiydi" diye konuştu. Bazı kişilerin kendisini daha önce Afganistan'dan tahliyeleri başlatmadıkları için eleştirdiğini kaydeden Biden, "Buna kesinlikle karşı çıkıyorum. Haziran ya da Temmuz'da tahliyeleri başlattığımızı ve binlerce askeri eve getirdiğimizi düşünün. Yine iç savaşın ortasında havalimanına akın olurdu" görüşünü paylaştı. Biden başkanlık koltuğuna oturduğunda selefi Donald Trump yönetiminin Taliban'la anlaşma yaptığını ve elinde çok seçenek olmadığını söyledi. Biden, "Göreve geldik ve önümüzde bir tarih vardı. 1 Mayıs ve Taliban'ın katliamları yaklaşıyordu. Elimizde iki seçenek vardı. Eski yönetimin anlaşmasını devam ettirmek ve insanların tahliye edilmesi için onu uzatmak veya savaşı tırmandırmak için oraya binlerce asker daha göndermekti" değerlendirmesinde bulundu. Amerika'nın Afganistan'daki tek ulusal menfaatinin o ülkenin Amerika için bir tehdit olmaktan çıkması olduğunu ileri süren Biden, El-Kaide'nin neredeyse 10 yıl önce Afganistan'da imha edildiğini savundu. Savaşı bitirmenin zamanı geldiğini yineleyen Biden, "Artık yeni bir dünya var. Terör tehdidi Afganistan'ın ötesinde tüm dünyaya yayılmış durumda" diye konuştu.